on ikinci sınıf tayfam selam. Ben Deniz Emre Hocanız. Bugün sizinle birlikte tanjant, kotanjant fonksiyonlarının toplam fark formüllerini göreceğiz. Sinüs ve kosinüsü anlatmıştım. Bugünkü dersimizde tabii ki kitabımız yine Bilgi Sarmal Etkileşimli Trigonometri Fasikülü. Sırtımızı ona yasladık, ona güveniyoruz. Bize trigonometride dörtte dört yaptıracak şekilde o kitap kurgulandı. Tabii ki yazarlarından birisi de benim. Gerçekten ama gerçekten efsane bir kitap oldu. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen yine açıklama kısmına P D F'i bırakıyoruz. Çıktıları alıyorsunuz. Benimle birlikte not ala ala ilerliyorsunuz. Ama biliyorsunuz ki trigonometri olsun, türev olsun, integral olsun, logaritma olsun. Bunlar Ö S Y'nin çok sevdiği konular ve sürekli buradan sorular geliyor ve trigonometride dört soru geliyor hatta. Bunu tam anlamıyla öğrenmek istiyorsan ben konu anlatımını bitireceğim. Sonra sıra sende. Kazanım testleri, öngörü, ön izleme testlerini çözeceksin. Kitabın güzelliği şu: kolay, orta, zor şeklinde ilerlemesi. Yeni başlayan bir kardeşin de çok rahat bir şekilde çözecek bu kitabı. Orta düzey öğrenci de çözecek. Fen lisesine giden öğrenciye de yine sonunda koymuş olduğumuz on sekiz tane trigonometri denemesi var. Her bölümün sonunda genel tekrar testleri var. Onlar da hitap edecek. Gerçekten trigonometriyi fulletmeniz için yazdık. Şimdi geldik, hemen sahnemizi çevirdik. on sekizinci güne başlayalım. Arkadaşlar iki açının toplamının veya farkının tanjantı, kotanjantı. Şimdi tanjantın toplam formülü şu arkadaşlar. Tanjant A ile başlıyorum. Sonra artı tanjant B ile devam ediyorum. Geldim, bölü çizgimi çizdim. Şöyle onu bir siyah yapalım arkadaşlar. Bölü çizgimizi çizdik ve sonrasında bir eksi tanjant A çarpı tanjant B oldu. Biraz formül karmaşık duruyor değil mi? Ama korkmayın, çok basit arkadaşlar. Tanjantın fark formülü ise şöyle, onu maviyle yazalım. Hiç karışmasın arkadaşlar. Şöyle maviye geçelim. Burası da tanjant A ile başladı. Arası eksi olduğu için eksi. Burası tanjant B. Böyle güzel başladı. Sonrasında bölü çizgimi attım. Devamında ise bir artı tanjant A çarpı tanjant B. Şimdi benim dikkatimi şu çekti arkadaşlar. Burası artı iken burası artı. Burası eksi iken burası eksi. Dikkat, altlar ise hep zıt işaretlisi. Artı ise eksi. Geldim bak gösteriyorum. Artı ise eksi. Eksi ise artı. Önce artı artı, hani bildiğin tan A artı tan B, sanki iki şeyi topluyormuşum gibi. Sonra bunların çarpımlarını birden çıkarıyorum. Burada ise çarpımlarını bir ile topluyorum. Şimdi kotanjantın formüllerini ezberlemeye gerek yok. Çünkü kotanjant dediğin ifade bir bölü neydi? Tanjanttı. O zaman burası bir bölü tanjant A artı B şeklinde yazılarak da bulunur. Ya da doksana tamamlarsın. Yine o şekilde de yapabilirsin. Burası da yine bir bölü ne olacak arkadaşlar? Tanjant A eksi B olacak. Şimdi olayımız bu şekilde başladı. Burada formülleri ben öğrenin diye her soruda teker teker tekrardan yazacağım. Şimdi geldik ilk sorumuza. Baktık arkadaşım, burada arası artı olan bir şey var. Aşağıda eksi olan bir şey var. Burada toplama, burada çarpma var. Bu formüle benziyor. Formül neydi? Formül şuydu.
Tanjant A ile başladım. Sonra tanjant B ile devam ettim. Bölü çizgimi çizdim. bir eksi tanjant A çarpı tanjant B devam ettik. Öğrenin diye teker teker yazacağım. A açısı burada farkındaysanız yirmi beş. B açısı da yirmi. Bak tan A tan yirmi beş. Tan B tan yirmi. Ne oldu? Bu formül tıpatıp aynı oldu. Bu ne demekti arkadaşım? Bu aslında tanjantın toplamı demek. Yani A artı B demek. Peki arkadaşlar A dediğin açı yirmi beş. B dediğin açı yirmi. Geldin yirmi beş artı yirmiyi buraya yazdın. Burası ne çıktı arkadaşım? Tanjant tabii ki kırk beş yaptı. Buranın da sonucu bir geldi. Olay bu şekilde. Şimdi geldim ikinci soruma. İkinci soruda arası eksi, burası artı. Bunların zıt işaretli olması tanjantın toplam veya fark formülünün birisinin olduğunu gösteriyor bana. Ama hangisi? Yukarıda eksi varsa tanjantın fark formülüydü. Gel hemen bir formülü hatırla. Formül şuydu. Tanjant A ile başlıyordu. Eksi tanjant B ile devam etti. Bölü çizgimi attım. bir artı tanjant A çarpı tanjant B oldu. Dikkat bak, buradaki şu A dediğin ifade buradaki iki yüz yirmi. Buradaki B dediğin ifade de buradaki yetmiş. Hemen geldin yazdın. A dediğin ifade iki yüz yirmi derece. B dediğin ifade ise yetmiş derece. Ben buranın ne olduğunu biliyorum. Tabii ki tanjantın A eksi B olduğunu biliyorum. Yani şuranın sonucu buymuş. Ben A yerine iki yüz yirmi, B yerine de yetmiş yazarsam burası aslında ne oldu? Tanjant yüz elli derece geldi. Yani tanjant yüz elli de neye eşitti? Eksi tanjant otuz dereceye eşitti. O da eksi karekök üç bölü üç gelir. Cevabımız hangi ifadede? Hangi ifade? Alışmışız ya şıklı soru çözmeye. Cevabımız eksi kök üç bölü üç geldi. Şimdi arkadaşlar bunu böylelikle ne yaptık? Biraz daha öğrendik. Şimdi geçelim hemen bir sonraki sorumuza. Kotanjant yetmiş beş. Şimdi bunun benzerini kosinüs yetmiş beşte biz yaptık. Sinüs yetmiş beşte yaptık. Hatırlayın, kotanjant yetmiş beşi hesaplamak tabii ki zor. Niye zor? Çünkü formülünü öğretmedim. Gelin bunu öncelikle bir doksana tamamlayalım. doksana tamamlarsan burası tanjant on beşe nedir? Eşittir. Peki tanjant on beşi nasıl hesaplayacağız hocam? Tanjant on beşte güzel kardeşim şöyle hesaplayacaksın. Geleceksin hemen şöyle yazacaksın. kırk beş eksi otuz şeklinde yazacaksın ve olay böylelikle bitecek. Anlaştık mı? on ikinci sınıf tayfam. Burada kırk beş eksi otuz yazdım mı on beş olur. Peki buranın formülü neydi? Hocam bize hatırlat. İlk başta tan kırk beşte başlıyorsun. Arası eksi olduğu için yine eksi. Buraya geliyorsun. Tanjant otuzu yazıyorsun. Geldin bölü çizgisini attın güzel insan. Buraya hemen kırmızıyla yine devam ediyorsun. bir artı tanjant kırk beş çarpı tanjant otuz yazdım mı? Yazdım. Peki buraya kadar her şey normal. Tanjant kırk beş neydi? birdi. Tanjant otuz neydi? Hemen geldin yazdın. Kök üç bölü üç. Geldin buraya bir yazdın.
Artıyı koydun. Tanjant kırk beş bir. Çarpmada bir etkisiz eleman. Burası da kök üç bölü üç geldi. Burayı böyle bırakabilirsin. Bir adım daha devam edersin. O da şu. Payda eşitle, payda eşitle. Eşitlersen üç eksi kök üç bölü üç. Burası ise üç artı kök üç bölü üç. Birinci kesri aynen yaz. Geldin yazdın. İkinciyi ters çevir çarp. Geldin çarptın. Burada üçler birbirini götürdü. Cevap da üç eksi kök üç bölü üç artı kök üç geldi. Devamında bunun eşleniyle çarparsın ama gerek yok. Olay bu şekilde yeterli bizim için. Şimdi geldik örnek on dördümüze. İfadeye bakıyorum. İfadede şimdi yukarıda bir toplama var. Ama aşağıdaki ifadede şu an toplam fark formüllerine benzemiyor. Ben ne yapacağım? Önce şu aşağıda sarıya boyadığım kısmı bir düzenleyeceğim. Bak şimdi her zaman böyle ne yapar biliyor musun Ö S Y M? Soruyu ufakça böyle bir gizler. Gizledikten sonra senin onu bulmanı ister. Yani gelin hemen biz onu bir bulmaya çalışalım. Bunu gelin buraya bir dağıtalım, tamam mı? Önce çarpmayı çıkarma üzerine dağıtalım. Tanjant kırkla başladık. Geldik hemen bunu yazdık. Sonra ne var? Burada kotanjant yetmiş var. Onu da direkt ne yazalım arkadaşlar? Tanjant yirmi yazalım. Nereden anladın hocam? Çünkü kotanjant yetmişi doksana tamamlayan değer yirmi derecedir. O zaman burası tanjant yirmi geldi mi? Geldi. Şimdi arkadaşlar bakın bölü çizgimi geldim burada attım. Tan kırk ile tan ellinin çarpımı hemen şöyle yazalım. Tan kırk çarpı tan elli olsun burası. Eksiği koydun. Burası ne olacak? Tan kırk hemen yazdın. Kot yetmiş yerine de ne yazacağız? Tanjant yirmi yazacağız. Şimdi burası böyle güzel gitti. Şu tan elli benim biraz böyle ne yaptı? Orada moralimi bozdu. Çünkü bir şey yapamıyorum. Önce şu hamleyi yapmak istiyorum. Tanjant ellinin ne olduğunu biliyorum. Tanjant elli dediğin ifade aslında kotanjant kırka eşittir. Geldin buraya kotanjant kırk yazdın. Sonra şunu hatırladın. Tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı neydi? birdi güzel insan. Demek ki şurası kaç? bir. Buradaki mevzu bu şekilde oldu mu? Oldu. Geldin yazdın. Tan kırkla başladın. Sonra tan yirmiyi yazdın. Dikkat, bölü çizgisini attın. Bölü çizgisinden sonra bir eksi tanjant kırk çarpı tanjant yirmi oldu mu? Oldu. Dikkat, artık ifade bitti. Tan A, tan B, bir eksi tan A, tan B. Yani burası ne oldu? Tanjantın toplam formülü oldu. kırk ile yirminin toplamı altmış. Tan altmışta ne geldi? Kök üç geldi güzel insanlar. Olayımız Bu şekilde. Şimdi geldim hemen örnek on beşime. Örnek on beşte ne var? X ve Y pozitif yönlü dar açılarmış. Yani X dediğin açı birinci bölgede bir derece. Geldin Y açısı birinci bölgede bir ifadeymiş. Geldik bunları yazdık böyle. Şimdi arkadaşlar buradaki X ile Y toplamı kaç derecedir diye bana sormuş. Ya şimdi ben bunun bilindik bir değer olduğunu bilmiyorum. Hani otuz değil. Ondan sonra altmış değil, kırk beş değil. E bunu da bilmiyorum. Allah Allah, X artı Y'yi nasıl bulacağım? İlk başta kendine bu soruyu soruyorsun. Böyle koskocaman bir soru işareti bırakıyorsun. Eğer kendisi senden bak zaten bulmanı istemiş. X artı Y'yi bulmanı istemiş. Gel bir tanjant X artı Y'yi bir bul. Bak bakalım bir değer çıkacak mı? Ama burada çıkacak değer ya bir olabilir, ya kök üç olabilir, ya kök üç bölü üç olabilir, ya bunların eksilisi olabilir. Bu tip şeyler çıkacak, anlaştık mı? E şimdi bakalım buranın eşiti neydi? Tanjant x ile başladık. Sonra tanjant y ile devam ettik. Geldik bölü çizgisini koyduk. bir eksi tanjant x çarpı tanjant y yazdım. Şimdi tanjant x neye eşit? bir bölü iki yazdım. Tanjant y ne? bir bölü üç. bir eksi bir bölü iki çarpı bir bölü üç geldi. Burası üst taraf payda eşitlenirse bunu üç ile bunu iki ile genişletirsen üç bölü altı, iki bölü altı toplarsan beş bölü altı yapar. Burada bir eksi bir bölü altı çarptın çıkardın. Yani beş bölü altı bölü beş bölü altı geldi. Sığdı mı? Sığdı. O zaman ters çevirip çarparsan cevap bir çıktı. Şimdi bir çıkan şey ne biliyor musunuz? Tanjantın x artı y'sinin toplamı. Şimdi tanjantın hangi değeri bir? Tabii ki içerisi kırk beş derece olduğu zaman birdir. Yani x ile y'nin toplamı kaç dereceymiş? kırk beş dereceymiş. Mantık bu. Şimdi geldik bu dersin son sorusuna. Tanjant yirmi geldim. Hemen şöyle bir geri alıyorum arkadaşım. Tanjant yirmi m olduğuna göre tanjant yirmi beşin m türünden değerini bulunuz. Şimdi arkadaşlar bakın yirmi ve yirmi beş. yirmi ve yirmi beş topladığın zaman kaç gelir? kırk beş gelir. Peki kırk beş bir özel değer mi? Evet, özel değer. Bunu biliyorsun. O zaman aslında tanjant kırk beşten sen yirmiyi çıkarttığın zaman kimi bulursun? Tanjant yirmi beşi bulursun. Bunu bulabilirim. Peki tanjant kırk beş eksi yirmide ben burada açılımı yaptığın zaman tan kırk beşte başladım. Sonra tan yirmi ile devam ettin. Geldin burası bir artı tan kırk beşte devam ettin. Geldin buraya tan yirmi yazdın. İşte bu neye eşit? Tanjant yirmi beşe eşit. Şimdi baktığın zaman böyle bu mülayim, minnoş, tek başına bir şey duruyor. Burası çok kalabalık ama mevzu bu şekildeydi. Tan kırk beş bir, tan yirmi m. Geldim yazdım. Burası bir, şurası da yine bir çarpı m'den m geldi. Cevabın tanjant yirmi beş ne çıktı? bir eksi m bölü bir artı m. Şimdi Burada güzel bir şey var aslında. Bakın lütfen ama lütfen çok iyi dinleyin. Geldin şöyle kırk beş eksi x yaz. Tamam mı? Böyle bir şeyle karşılaştın. Bunun cevabı direkt bir eksi tanjant x bölü bir artı tanjant x. Böyle bir şey. Ya da tanjant diyelim ki kırk beş artı y yazalım bu sefer de. Bu da bir artı tanjant y bölü bir eksi tanjant y. Çok baba sorularda, bak çok baba sorularda bunu verecekler sana ve bunu verecekler. Bu tarafa geçmeni görmeni isteyecekler. Bak bu tarafa acaba geçebilecek misin? Bu tarafa acaba geçebilecek misin? Senden burayı yazmanı isteyecekler. Bak şunları verip bunları bulmanı isteyecekler. Çok babadır bu. Böyle direkt basit görünür ama mantığı hemen direkt böyle anlamanızda başta böyle biraz zorlanacaksınız. Ama önemli mi? Önemli bir kısım. Şimdi bir tanesini ispatlayayım. Çünkü nereden geldiğini bilin. Mesela bunu mu ispatlayayım, bunu mu ispatlayayım? Sanki toplam daha tatlı. Onu yapalım. Tanjant kırk beş artı y'yi yazmak istiyorum. O nedir? Tabii ki tan kırk beş ile başlayacaksın. Sonra yanına tan y yazacaksın. Sonra şöyle tan y'yi yazarken neyi unuttuk? Tan y. Geldim. Buraya bir eksi tanjant kırk beş çarpı tanjant y yazdım. Şimdi dikkat, şurası bir. Şurası da bir. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yazıyoruz işte. biri yazdım. Sonra bak tanjant y'yi yazdım. Geldim bir eksi. Bura bir ya. Burada da yine tanjant y kaldı. Bak burası çıktı mı çıktı. Ama önemli mi? Çok önemli. Tekrar söylüyorum. Size bunu verecek. Bunu isteyecek. Çok önemli. Canlarım, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste ise grafik sorularını çözeceğiz ve toplam farkın bu kısmını bitireceğiz. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Güzel insanlar seviliyorsunuz. Lütfen derslerinizi aksatmayın. Sıkı bir şekilde çalışın. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Hoşça kalın.